Tarihin akışı içinde, belirli bir kavşakta alınan tek bir kararın, sonraki nesillerin kaderini nasıl şekillendirdiğini hiç düşündünüz mü? Bugün içinde yaşadığımız dünyanın jeopolitik dengeleri, kültürel etkileşimler ve ekonomik yapıları, geçmişte atılan adımların doğrudan birer yansımasıdır. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın küllerinden doğan Soğuk Savaş dönemi, dünya haritasını yeniden çizen, ideolojik fay hatlarını derinleştiren ve her ulus için varoluşsal seçimler sunan bir zaman dilimiydi. Bu çalkantılı dönemde, Doğu ile Batı arasında köprü vazifesi gören, stratejik bir coğrafyaya sahip Türkiye'nin duruşu, sadece kendi geleceğini değil, aynı zamanda bölgesel ve küresel dinamikleri de derinden etkileyecek kritik bir öneme sahipti. Türkiye'nin o yıllarda Batı bloğuna dahil olma kararı, bugün bildiğimiz uluslararası düzenin temel taşlarından biri haline geldi. Peki ya bu karar hiç alınmasaydı? Ya Türkiye, büyük güçlerin çekişmesinde tarafsız kalmayı tercih etseydi, bugün bambaşka bir dünya ile mi karşı karşıya olurduk? Bu senaryo, sadece basit bir ne olurdu sorusunun ötesine geçiyor, Soğuk Savaş'ın katı bloklaşma mantığına meydan okuyan, alternatif bir gerçekliğin kapılarını aralıyor. Türkiye'nin jeopolitik konumu, Karadeniz'den Akdeniz'e uzanan stratejik su yolları üzerindeki hakimiyeti, Orta Doğu ile Avrupa arasındaki eşsiz köprü oluşu, onu herhangi bir tarafsızlık seçeneğinden çok daha fazlası yapardı. Bu sadece askeri bir hizalanmama değil, aynı zamanda ekonomik, kültürel ve siyasi bir bağımsızlık manifestosu olurdu. Ancak böylesi bir yol, şüphesiz ki kendi içinde sayısız zorluğu ve bilinmezi barındırırdı. İki süper gücün kıskacında tarafsız kalmak, kolay bir denge oyunu değil, ince bir ip üzerinde yürümek anlamına gelirdi. Bu durum, Türkiye'nin iç siyasetinden dış ilişkilerine, ekonomik kalkınma modellerinden toplumsal yapısına kadar her alanda köklü farklılıklar yaratabilirdi. Bu senaryo, sadece bir ülkenin değil, bir bölgenin ve hatta küresel düzenin kaderini yeniden yazma potansiyelini barındırıyor. Bugün tanık olduğumuz uluslararası ittifaklar, bölgesel çatışmaların kökenleri ve hatta belirli devletlerin ekonomik kalkınma yörüngeleri, büyük ölçüde o günlerin kararlarıyla şekillenmiştir. Türkiye'nin Soğuk Savaş'taki olası bir tarafsızlık duruşu, sadece Ankara'nın dış politikasını değil, aynı zamanda Balkanlardan Kafkasya'ya, Orta Doğu'dan Doğu Akdeniz'e kadar uzanan geniş bir coğrafyanın siyasi mimarisini de kökten değiştirebilirdi. NATO'nun güney kanadı farklı bir yapıya bürünür, Varşova Paktı'nın stratejileri yeniden gözden geçirilmek zorunda kalır ve hatta nükleer silahsızlanma çabaları bile beklenmedik yönlere evrilebilirdi. Bu senaryonun derinliklerine indikçe, sadece haritadaki sınırların değil, aynı zamanda uluslararası hukukun, ekonomik entegrasyonların ve kültürel alışverişlerin de bambaşka bir form kazanabileceğini göreceğiz.
Bu yolculukta tarihin sadece yaşanmış olaylar zinciri olmadığını, aynı zamanda alınmayan kararların ve seçilmeyen yolların da potansiyelini barındıran zengin bir alternatifler evreni olduğunu keşfedeceğiz. Kendi geçmişimizin bu kritik dönemeçlerinden birine dönüp bakmak, bize bugünkü zorlukları anlama ve geleceğe dair farklı perspektifler geliştirme fırsatı sunacaktır. Öyleyse gelin, bu zihin açıcı düşünce deneyine birlikte çıkalım. Soğuk Savaş'ın buz gibi geriliminde, Türkiye'nin tarafsız bir rota çizdiği bir dünyada, güç dengelerinin nasıl altüst olabileceğini, yeni işbirliklerinin nasıl doğabileceğini ve uluslararası ilişkilerin bugünkü karmaşık yapısının temellerinin nasıl farklı atılabileceğini adım adım inceleyelim. Bu, sadece tarihi bir eğer sorusu değil, aynı zamanda bugünün jeopolitik çıkmazlarını anlamak için güçlü bir analitik çerçeve sunan, derinlemesine bir keşif olacaktır. Tarafsız bir Türkiye senaryosunda, ülkenin ekonomik gelişim çizgisi bambaşka bir yörünge izleyebilirdi. İki büyük bloğun askeri ve siyasi baskısından uzak, dış yardımlara tek taraflı bağımlılık yerine, çok yönlü bir ekonomik diplomasi benimsenirdi. Bu durum, Türkiye'nin kendi iç dinamiklerine daha fazla odaklanmasını sağlayarak, tarım ve sanayide özgün kalkınma modelleri geliştirmesine olanak tanırdı. Örneğin, Batı teknolojisine tek yönlü bağımlılık yerine, Doğu blokundan da belirli teknolojileri transfer etme veya her iki bloğun da rekabetçi pazarlarından faydalanarak kendi yerli sanayisini güçlendirme potansiyeli ortaya çıkabilirdi. Bu çeşitlendirilmiş yaklaşım, ülkenin ekonomik şoklara karşı direncini artırabilir, belirli bir bloğun ekonomik dalgalanmalarından daha az etkilenmesine yol açabilirdi. Neticede daha dengeli bir dış ticaret yapısı ve daha az borç yüküyle, bugün bildiğimizden çok daha bağımsız ve kendi kendine yeten bir ekonomik yapı inşa edilebilirdi. Dahası tarafsızlık, Türkiye'nin iç siyasi yaşamında da önemli dönüşümlere yol açabilirdi. Soğuk Savaş'ın keskin ideolojik ayrımları, ülkenin iç siyasetinde de derin kutuplaşmalara neden olmuştu. Batı yanlısı ve Doğu yanlısı fraksiyonlar arasındaki gerilimler, zaman zaman toplumsal barışı tehdit eden boyutlara ulaşmıştı. Tarafsız bir Türkiye'de, bu dış kaynaklı ideolojik baskıların hafiflemesiyle, iç siyasi tartışmaların daha çok ülkenin kendi özgün sorunlarına ve çözüm arayışlarına odaklanması beklenebilirdi. Bu durum, belki de daha kapsayıcı, uzlaşmacı ve ulusal çıkarları merkeze alan bir siyasi kültürün gelişmesine zemin hazırlayabilirdi. Diğer yandan, dış mihraklardan gelen müdahale riskinin azalması, demokratik kurumların daha sağlıklı işlemesine katkıda bulunurken, farklı siyasi akımların, dış güçlerin manipülasyonuna daha az açık bir ortamda rekabet etmesini sağlayabilirdi. Buna ek olarak, tarafsız bir Türkiye'nin bölgesel rolü de kökten değişirdi. NATO'nun güney kanadındaki bir kale olmak yerine, Doğu Akdeniz, Orta Doğu ve Balkanlarda güvenilir bir arabulucu ve dengeleyici güç olarak konumlanabilirdi. Bu, özellikle Kıbrıs sorununda, Yunanistan ile ilişkilerde veya Orta Doğu'daki Arap-İsrail çatışmalarında daha bağımsız ve tarafsız bir diplomatik rol oynamasına olanak tanırdı.
Ülke, bölgedeki gerilimleri azaltma ve barışçıl çözümler bulma konusunda daha etkin bir aktör haline gelebilirdi. Bu diplomatik esneklik, Türkiye'ye, bloklar arası gerilimi yumuşatan, hatta belirli konularda iki taraf arasında köprü kuran bir yumuşak güç olma fırsatı sunabilirdi. Böyle bir pozisyon, Türkiye'nin uluslararası arenadaki itibarını artırırken, bölgesel istikrara da önemli katkılar sağlayabilirdi. Türkiye'nin askeri doktrini ve savunma sanayisi de tarafsızlık ekseninde farklı bir biçim alırdı. Bir ittifaka bağlı olmamanın getirdiği güvenlik kaygıları, ülkeyi kendi savunma kapasitesini maksimize etmeye iterdi. Bu, yerli savunma sanayisine yapılan yatırımların katlanarak artması, Ar-Ge faaliyetlerinin hızlanması ve ordunun dışa bağımlılığının minimuma indirilmesi anlamına gelirdi. İsveç veya İsviçre gibi ülkelerin tarafsızlık modellerinde gördüğümüz gibi, caydırıcı bir savunma gücü oluşturmak temel hedef olurdu. Kendi özgün askeri teknolojilerini geliştirme çabası, aynı zamanda ülkenin genel teknolojik gelişimine de olumlu katkıda bulunabilirdi. Bu durum, Türkiye'nin ulusal gururunu pekiştirirken, herhangi bir dış müdahaleye karşı kendi topraklarını savunma kapasitesini güçlendirirdi. Bu da ulusal egemenliğin temel bir göstergesi olurdu. Tüm bunların ışığında Türkiye'nin tarafsızlığı, dünya genelindeki Non-Aligned Movement, bağlantısızlar hareketi içinde yeni bir soluk olabilirdi. Asya ve Afrika'dan pek çok ülkenin katıldığı bu hareket, Türkiye gibi stratejik bir ülkenin katılımıyla daha da güç kazanabilirdi. Bu, Türkiye'nin sadece bölgesel değil, küresel düzeyde de yeni ittifaklar kurmasına, üçüncü dünya ülkeleriyle daha derin kültürel ve ekonomik bağlar geliştirmesine yol açabilirdi. Böyle bir durumda Türkiye, uluslararası hukuk ve çok taraflılık ilkelerinin savunucusu olarak daha güçlü bir ses tonuna sahip olabilir, Birleşmiş Milletler gibi platformlarda bağımsız bir duruş sergileyerek küresel adaletin tesisinde daha aktif rol oynayabilirdi. Bu senaryo sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda uluslararası ilişkilerde daha dengeli ve çok kutuplu bir yapının erken ortaya çıkışına da zemin hazırlayabilirdi. Bugüne dek zihinlerimizde canlandırdığımız bu alternatif gerçekliğin katmanlarını bir araya getirdiğimizde, karşımıza çıkan resmin, sadece bir ülkenin kaderini değil, aynı zamanda çok daha geniş bir coğrafyanın ve hatta küresel dengelerin nasıl farklı bir akışa evrilebileceğini gösteren derin bir panorama sunduğunu fark ediyoruz. Çekilen her bir ipliğin dokuduğu bu karmaşık halıda, alınan her bir varsayımsal kararın, bir domino etkisiyle birbiriyle nasıl iç içe geçtiğini, sadece bir alanda değil, yaşamın her köşesinde yankılandığını gözlemliyoruz. Bir zamanlar iki kutuplu dünyanın keskin rüzgarları arasında sıkışıp kalmış bir konumdan, kendi yolunu çizen bağımsız bir aktöre dönüşen bir ulusun, kendi iç dinamiklerini nasıl yeniden tanımlayabileceği, dışarıdan gelen etkilerin gölgesinde kalmadan özgün bir kimlik inşa edebileceği ihtimali belirginleşiyor.
Bu düşünsel yolculukta, bir ulusun ekonomik nefes alma alanının nasıl genişleyebileceği, kaynaklarını tek bir yöne kanalize etmek yerine, çoklu pencerelerden beslenerek kendi içsel gücünü nasıl pekiştirebileceği açıkça görüldü. Kendi kendine yetebilme arayışının, sadece maddi bir hedef olmaktan öte, aynı zamanda ulusal onurun ve bağımsızlığın temel direklerinden biri haline gelebileceği bir senaryo bu. Ülkenin kaderini belirleyen kararların, dışarıdan gelen ideolojik fısıltılardan ziyade, kendi toprağının ve insanının ihtiyaçlarından doğan bir bilgelikle şekillenmesi, belki de çok daha sağlam ve kapsayıcı bir toplumsal uzlaşının kapılarını aralayabilirdi. Bu durum, iç tartışmaların daha yapıcı bir zeminde ilerlemesini, farklı görüşlerin dış etkilerle değil, kendi özgün bağlamlarında değer bulmasını sağlayabilirdi. Dışarıya yansıyan imgeye baktığımızda ise, bir zamanlar ittifakların katı çizgisinde konumlanmış bir ülkenin, nasıl bir köprüye, bir dengeleyicinin sakin gücüne dönüşebileceğini hayal ediyoruz. Coğrafi konumu ona bahşedilen bu eşsiz potansiyelin, bloklar arası gerilimi artırmak yerine, tam tersine, diyaloğu teşvik eden, anlaşmazlıkları yumuşatan bir etkiye sahip olabileceği bir dünya. Bu, sadece bölgesel çatışmaların seyrini değiştirmekle kalmaz, aynı zamanda uluslararası arenada, kendi sesiyle konuşan, bağımsız bir duruş sergileyen, küresel sorunlara kendi perspektifinden çözümler sunan bir aktörün yükselişine tanıklık etmemiz anlamına gelirdi. Kendi güvenliğini sağlamak adına, dışa bağımlılığı azaltan, kendi mühendisliğinden ve stratejik dehasından güç alan bir savunma anlayışının, hem caydırıcılık hem de ulusal egemenlik açısından nasıl bir temel oluşturabileceği de bu resmin önemli bir parçası. Tüm bu iç içe geçmiş değişimlerin birleşimi, bizi, uluslararası ilişkilerin alışılagelmiş kalıplarının dışına çıkan, daha esnek, daha çok kutuplu bir dünya düzeninin erken filizlenme ihtimaline taşıyor. Bir ülkenin tercihlerinin sadece kendi sınırları içinde kalmayıp, çok daha geniş bir jeopolitik satranç tahtasında yeni hamlelere yol açabileceği fikri, bu düşünsel yolculuğun en çarpıcı çıkarımlarından biri. Bu, mevcut dünya düzeninin temel taşlarını sorgulayan, alternatif bir tarihsel akışın, bugünkü gerçekliklerimize nasıl farklı bir ışık tutabileceğini gösteren güçlü bir kanıt. Şimdiye kadar üzerinde durduğumuz bu geniş perspektif, bizi, bu alternatif yolun, sadece geçmişin bir eğri olmaktan öte, bugünün ve geleceğin meydan okumalarına dair de önemli dersler barındırdığına dair nihai bir muhasebeye davet ediyor. Bu karmaşık dokunun ardındaki asıl mesajı çözmek için, şimdi, bu varsayımsal akışın bizlere fısıldadığı en temel çıkarımlara odaklanma zamanı. Tarihin katmanları arasında yaptığımız bu zihin açıcı yolculuk, Soğuk Savaş'ın buzlu gölgelerinde alınmış tek bir stratejik kararın, bir ulusun kaderini ve dünya sahnesindeki rolünü nasıl derinden şekillendirdiğini gözler önüne serdi. Türkiye'nin o kritik eşikte tarafsız kalma ihtimalini masaya yatırmak, sadece geçmişe dair bir keşke sorusu olmaktan çok öte, uluslararası ilişkilerin karmaşık dokusunu, jeopolitik tercihlerin uzun soluklu yankılarını ve stratejik özerkliğin potansiyelini idrak etmemiz için güçlü bir mercek görevi gördü.
Gördük ki, bir ülkenin kendini belli bir bloka adaması veya tam tersine bağımsız bir yol izlemesi, sadece askeri hizalanmalarla sınırlı kalmıyor, ekonomik yapısından iç siyasi dengelerine, kültürel etkileşimlerinden bölgesel liderlik potansiyeline kadar her alanda köklü farklılıklar yaratabiliyor. Bu varsayımsal senaryo, bize tarihin sadece yaşanmış olaylar zinciri olmadığını, aynı zamanda alınmayan kararların ve seçilmeyen yolların da potansiyelini barındıran zengin bir alternatifler evreni olduğunu hatırlatıyor. Türkiye'nin tarafsız bir duruş sergilediği bir dünyada, ülkenin kendi iç dinamiklerine daha fazla odaklanarak özgün bir kalkınma modeli inşa edebileceği, dış müdahalelerden arınmış, daha kapsayıcı bir siyasi kültür geliştirebileceği ihtimali, bizlere stratejik otonominin değerini fısıldıyor. Bu, bir ulusun kendi kaderini tayin etme gücünün, dış baskılara rağmen nasıl pekiştirilebileceğine dair güçlü bir kanıt sunuyor. Ekonomik olarak çok yönlü bir diplomasiyle beslenen, savunma sanayisinde yerlileşmeyi önceliklendiren ve kültürel etkileşimlerini çeşitlendiren bir Türkiye, bölgesinde ve küresel arenada farklı bir ağırlığa sahip olabilirdi. Bir ittifakın parçası olmaktansa, bloklar arası gerilimi yatıştıran bir dengeleyici, güvenilir bir arabulucu rolünü üstlenerek, kendi çıkarlarını küresel barış ve istikrarla harmanlayan bir güç haline gelebilirdi. Bu derinlemesine keşif, mevcut dünya düzeninin temel taşlarını sorgulamamıza olanak tanırken, geçmişteki tercihlerimizin bugünkü gerçekliklerimizi nasıl kaçınılmaz bir şekilde şekillendirdiğini idrak etmemizi sağlıyor. Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle birlikte tek kutuplu bir düzenden çok kutuplu bir arayışa evrilen bugünün dünyasında, Türkiye'nin o günkü tarafsızlık seçimi, belki de uluslararası ilişkilerin daha erken bir dönemde çok kutupluluğa doğru evrilmesine zemin hazırlayabilirdi. Bu durum, sadece Türkiye için değil, aynı zamanda Asya, Afrika ve Latin Amerika'daki diğer bağlantısızlar hareketi üyeleri için de yeni bir umut ve güç kaynağı olabilirdi. Nihayetinde bu düşünce deneyi bizlere, hiçbir kararın tek boyutlu olmadığını, her seçimin ardında sayısız potansiyel yolun yattığını ve tarihin, sandığımızdan çok daha akışkan olduğunu gösteriyor. Bir ülkenin kaderi, tıpkı bireylerin yaşamları gibi, anlık tercihlerle yazılan bir destandır. Türkiye'nin Soğuk Savaş'taki duruşu, bugün bildiğimiz uluslararası sistemin bir parçası olsa da, bu alternatif senaryo, bizlere geçmişin sadece bir referans noktası olmadığını, aynı zamanda geleceğe dair stratejik vizyonlarımızı şekillendirebilecek güçlü bir ilham kaynağı olduğunu gösteriyor. Belki de asıl ders, tarihin bize sunduğu dersleri sadece okumakla kalmayıp, kendi stratejik özerkliğimizin ve küresel sorumluluğumuzun bilinciyle, gelecekteki eğer sorularına bugünden daha bilinçli yanıtlar inşa etme cesaretini göstermektir. Zira gerçek pratik, geçmişten öğrendiklerimizle geleceği dokuma sanatıdır.